Sanatın Penceresi programından herkese merhaba. Bu haftaki konuğumuz tiyatrocu Tuncay Özel. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyidir yeniden. Sizleri görmek güzel.
Teşekkürler. Nasıl gidiyor genel olarak? Bir tiyatro turnesinden döndünüz, onu konuşacağız.
Evet.
Ama biraz Şah Performans'ın ilk serüveninden konuşalım istersen. Nasıl başladı o yolculuk? Ee, halihazırda çalışmalarına iyi kötü devam ediyor. Belki çok istenilen düzeyde değil ama senden dinleyelim.
Yani iki bin, iki bin on sekiz, evet iki bin on sekizde biz Batman'dan üç dört arkadaş, işte bu dans eğitmeni, müzik eğitmeni, işte tiyatrocu, iki, iki tiyatrocu, dört kişi.
on sekiz yılıydı.
Bat, dördümüz de e, Batmanlıydık. Batman'da tiyatro çalışmalarını yapıyorduk e, Kürtçe. E, yolumuz yani İstanbul'da yapalım dedik. Hem eğitim de alırız İstanbul'da, kendimizi de geliştiririz. E, böyle bir karar aldık, dedik İstanbul'a gidelim. İşte zaten o bina tiyatro binasıydı. En üst katında seri mesel vardı. Bizim gittiğimiz, asıl bizim tuttuğumuz yer de eski Şermola performansın yeriydi. Tabii Türkçe tiyatro vermişlerdi. Biz Türkçe tiyatrodan aldık. Sonra Şah performans yaptık. Pandemiye kadar iyi, yani altı yedi oyun yaptık. Eğitim de veriyorduk yani müzik, dans, tiyatro atölyeleri, dil kursları işte.
Hı hı.
Bayağı bir aktif, üç dört sene aktif çalıştık. Sonra işte pandemiyle beraber.
Evet, bayağı isminden de böyle duyuldu. Yani ismi de duyuldu, tiyatro ekibinin çalışmaları da duyuldu.
Evet, evet, evet.
Orası aynı zamanda bir sahneydi de aylık programlar yapıyordu.
Evet.
Ekipleri misafir ediyordu.
Tabii ki. Yani sadece tiyatro değildi aslında, mesela Kürtçe Kısa Film Festivali yaptık biz orada.
Hı hı.
Yani söyleşiler yapıyorduk yazarlarla, sinemacılarla, sürekli söyleşiler, işte farklı atölyeler yapıyorduk. Yani çok amaçlı bir salonumuz vardı. İşte maalesef pandemiden dolayı kapattık. Keşke kapatmasaydık.
Birçok tiyatro ekibi ya da birçok sanatçı aslında bu. Yani intiharların olduğu bir dönemden bahsediyorsun aslında. Gerçekten zorlu bir süreçti birçok ekip açısından. Peki yani o pandemi dışında da yani Kürtçe iş yapmanın da zorluğu var mıydı? Yoksa işte bazen mekanlar bununla dair de sorunlar yaşıyor, işte rahatsız ediliyor ya da işte Kürtçe oyunlar geldiği için işte bu sahnelerde genelde işte sorunlar yaşayabiliyorlar. Teknik sorunlar, kamusal sorunlar. Benzer sorunlar yaşıyor muydu?
E ya tabii ki bir şimdi İstanbul'dasın, Kürtçe e, tiyatro yapıyorsun. Yani zorluklar tabii ki var. E, zaten en büyük sorunumuz da İstanbul'da bizim büyük bir sahnemizin olmayışı. Hı hı. O sorun hala devam ediyor. İnşallah çözülür ileride. E, yani biz de yerleşik bir sahnemiz yoktu. Dediğin gibi yani hem zaten olanak konusunda zaten kısıt, kısıtlıydık. E, tabii e, sonrasında bazı siyasi şeyler de oldu.
Ama sürdürdük yani, yapacak bir şey yok. Bizim kaderimiz yani.
Peki üretimlerine baktığımızda böyle hemen hemen her yıl bir oyunla yolculuğuna devam etti Şah Performans.
Tabii tabii tabii.
Böyle bir e, hafızayı tazeleyecek olursak biraz bahsetmek ister misin? Hangi oyunları sahneledi, e, kimlerle buluştu, farklı yönetmenlerle bir araya geldi?
Tamam. Tabii tabii hep farklı yönetmenler oldu. Hiç aynı yönetmen hiç olmadı.
Hı hı.
Mesela ilk oyunu Akademi için rapor, onu Murat Korkmaz yönetti. Sonra Küçük Prens'i yaptık e, Kürtçe. Ondan sonra hmm, Cephede Pikniği siz de yapmıştınız, biz de yaptık.
Hı hı.
Onu siz Türkçe mi yapmıştınız?
Evet.
Evet, onu, onu yaptık. Onu da Nazmi Karaman yönetmişti.
Hı hı.
Ee, ondan sonra çocuk oyunu yaptık bir tane. Onu da e, atölye oyunuydu. Ben yönettim onu galiba.
<laughs> Sonrasında Pergal'le yol
Ee, ondan sonra evet, e, Sem Bobrik'in e, Halktan Biri oyunu Pergal olarak yine e, yapmıştık. Hasankeyf'i yaptık.
Musa Avcı yönetmişti.
Evet, Mehmet Musaoğlu yönetmişti, doğru. Ee, Hasankeyf'i e, yaptık.
Hı hı.
Onu da Batman'dan yine bir hocam yönetmişti. Ee, bizim o dönem bir arkadaşımız stand-up çıkarmıştı. Ee, ekipten, ekipten biri. Ee, başka ne oyunlarımız vardı? Vallahi galiba bu kadar.
Sonrasında bunlarla yolculuğuna devam etti zaten.
Tabii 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 tabii.
Ee, işte şey en son e, Keypa,
Evet evet. İşte Hasankeyf.
e, Keypa, Hasan Keyif'le yolculuğuna devam ediyordu sık sık.
Evet.
Oynadığı oyunlardan bir tanesi. Bu aslında Pergal de belki ara ara oynuyor.
Oynuyor oynuyor. Ya, hala oynuyoruz.
Hı hı. Oynuyor bu oyunların bir kısmı.
Tabii tabii bizim yani rafta oyunumuz sadece Küçük Prens, o da evet ekip kalabalıktı.
Ekip kalabalıktı biraz.
Yani çok da içimize sinen bir oyun da değildi. Hani mesela bunu da itiraf etmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani iyi bir oyun çıkaramamıştık o dönem.
Tabii.
Hatta tam yani şöyle bir şey, o oyun ilk defa bizim imkanımız da vardı. Bazen tiyatroda imkanla şey yani bizim gerçekten maddi anlamda biz bir sponsorumuz vardı, destek aldık yani. Ekip çok kalabalıktı. Yani yurt dışından eğitim aldık. Eğitmenler geldi. Koreografı ayrı, işte e, müzisyeni ayrı, kukla, e, kukla hocası ayrı.
Hı hı.
Yani bir on on beş kişilik ekipti. Tanıyamıyordum artık ama kötü çıktı yani.
İçinize sinmedi.
Sinmedi yani. Vallahi içimize sinmedi yani. Bir herhalde evet yani o, o, o çok biz de diyorduk bir oyun bizim hani şanımız yürüyecek yani.
Bazen daha dar imkanlarla yapılan işler daha iyi çıkabiliyor.
Para harcamışız. Hiçbir sıkıntımız yok. Hiçbir sıkıntımız yok ama kötü oyun çıktı yani. Küçük Prens. <laughs> Sin, evet.
Bazen oluyor böyle talihsiz şeyler ya da içinize sinmiyor. Belki seyirci seviyor ama bazen o yaratıcının, oyuncunun içine sinmeyebiliyor üretim.
Evet. İçimize sinmedi vallahi, kaldırdık.
Olsun, yolculuğuna başka oyunlarla devam etti.
E tabi tabi tabi.
J Akademiye Raporek, Raporek, doğru söyledim değil mi?
Evet hala o da. Evet. İşte akademiye rapor et. Evet.
Raporek, yani J Akademiye Raporek, evet. Ee, İran'da ödül aldı.
Evet. E, en iyi oyuncu ödülü aldı. Hatta en iyi oyun ödülü de aldı. İki ödül birden aldı.
Hı hı.
En iyi oyun ve en iyi oyuncu ödülü aldı.
Bu çok aslında bir yandan çok önemli bir başarı.
E, evet, şu nasıl önemli? Çünkü bizden e, önce Dışarıdaki ekiplere ödül vermiyorlardı.
Hı hı.
Ama biz gittik yani gerçekten oynadık yani, şimdi övünmek gibi olmasın ama. <laughs> Çok ya yani insanlar ayakta alkışlıyor yani, ben de şaşırdım çünkü biraz e,
<laughs> İyi bir gösterim oldu. Performansın ön planda olduğu bir oyun.
tabii tabii evet evet performanstı yani, fiziksel bir tiyatroydu yani, fiz, yani hiç dil
Hı hı. İzleme fırsatı buldum ben de. Keyifli ve güzel bir oyun.
evet evet yani sağ olasın.
Emeğine sağlık.
Fiziksel bir oyundu. Baktım çok beğenildi falan. Ben de ödül alacağımı da bilmiyordum. Hatta ben o esnada, çünkü bana dediler ki dışarıdan gelen ekiplere ödül verilmiyor. Ben o dönemde şeydeydim. Yani lavabodaydım ödül töreninde. Lavabodaydım yani, elimi yüzümü yıkıyordum. İsmim okunuyor ama Soranice okuyorlar. Ben bir şey anlamıyorum ki. Her, her yerde beni arıyorlar. Ya ben diyorum, sonra çağırdılar beni. Dedi ismin okunmuş. Ben de sahneye çıktım. Sahneye çıktım. Hakikaten Soranice anlamıyor. Şimdi biraz daha iyiyim de. Ya biraz anlıyorum.
<laughs>
Gittim elime bir şey, heykel verdiler. Ben de ne olduğunu da bilmiyorum. Hiç haberim yok. Olaydan haberim yok.
Ne zaman anladın ödül aldığını?
Ee, hiç sahneden inene kadar sadece bana verdiler bir şey. Ben dedim ben de plaket mlakettir yani.
Hı, katılımcılara verilen bir şey sandın.
Evet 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 dedim plakettir yani. Konuşma yapar mısın falan. Bir de ben dedim spaslarım, spastım falan. İndim, hiçbir şeyden haberim yok. İndim sonra dediler ki bana en iyi oyuncu ve en iyi oyun ödülü. Orada da en iyi oyun ödülü almak e, Fecr'e gidiyor. Fecr. Tahran'daki Fecr Tiyatro Festivali'ne gidiyor.
Hı hı, önemli bir festival.
Evet evet. En iyi oyun Fecr'e gönderiyorlar. Dediler ki bu sene Fecr'e senin oyunu gidecek. Çünkü festivalin en iyi oyunu Fecr'e gönderiyorlar. Dedim tamam. O dönemde Ukrayna uçağı mı düştü?
Hı hı.
Orada bir problem oldu.
Evet.
Tam festival tarihinde gidemedik Fecr'e yani. Öyle bir şey olmuştu.
Birkaç tane ufak tefek kaza da olmuştu. Ee, bir kostüm macerası var.
Evet, o başka bir oyunla. O Hasankeyf'le.
Evet.
Ya onu da anlatayım.
Sonra tekrar gidiyorsun bu festivale.
Tabii ki tabii ki tekrar gidiyor.
Ee, ertesi sene.
Tabii tekrar gidiyorum festivale. Bu sefer de hani oyunu beğenmişler ya. Benden video falan da istemiyorlar diyor. Zaten getirse oyun güzel getirir. Yani hiç hani böyle o getirir. Hasankeyf'i, Hasankeyf'i de ben yani İstanbul'da işte Kürdistan'da falan oynuyorum ama
Hasankeyf'te önemli bir aslında bir şey. Yani gerçekten bir mirasın performansa çevrilmesi üzerine önemli bir çalışma.
evet evet. Tabii ki yani benim benim için kariyer yani oyunu çok severek oynuyorum. Yaz, yazarlığını da ben yaptım.
Hı hı.
Benim en değer verdiğim işim o yani Hasankeyf. Çok önemli bir şey. Yani benim çocukluğum da orada geçtiği için evet evet yani ben tabii ki
Bir evet, Batmanlı olmak da belki o duygudaşlık, Hasankeyf'le olan bir mirasın aslında izle, izi düşümü olabilir e, sende.
yani çocukken gidiyorduk orada pikniğe gidiyorduk. Yani ya bir tarihin yok olması, bir hafızanın yok olması yani çok yani çok kötü bir durum. Gerçekten yani bunu kelimelerle de ifade edeyim. Benim için çok duygusal bir oyun. Yani evet dedim tabii ki dedim ben onu hani oynamam lazım yani bir şey yapmam lazım en azından Hani bazen bir şey hmm, kavga etmek istersin ama yapamazsın ya.
Bu yüzden performansa evriltmeye çalıştın.
Hani benim için katarsis diyeyim. Doğru kelime katarsis yani bir boşalmam lazımdı yani bedenimi, zihnimi, yani o, o acıyı e, bir şekilde kendimi rahatlatmam lazım aslında.
O duyguyu, evet.
Biraz o katarsis diyelim yani benim katarsisim yani.
Hı hı.
Oynarken de çok duygusal <laughs> oynuyorum. O, o şekilde oynamamam lazım ama e, her oynadığımda maalesef ağlıyorum. İşte oyunla yine festivale çağırdılar. Bu sefer benim oyunu hani ruh gibi oynadığım için çok giyinik değil yani bir çuval bağlıyorum.
Hı hı.
Peştemal gibi bir çuvalımsı bir şey. Üstte de bir şey yok. Altta da bir şey yok. Şöyle. Oyuna tam başlayacağım. Ee, sahneye giriyorum. Işık birden açıldı. Sonra ışık kapandı. Allah Allah dedim, ne oluyor? Ya yine tabii Soranice konuşuyorlar. Bakın bir tane Urmiyeli birine dediler ki, Urmiyeli birine dediler ki git sahneden çıkar onu. Kalkıyor diyor ki e, oyunun yasaklandı. Nasıl yasaklandı? Diyor sen çıplaksın.
Anında.
Evet diyor sen çıplaksın. Baktım görevliler geldi bu sefer. Hani İran'da da şöyle görevliler oyunu izliyor. Yani zabıta gibi düşün.
Hı.
Buradaki güvenlik görevlisi gibi düşün.
Hı hı.
Orada izliyorlar.
Hı.
Uygun değil dediler. Apar topar bana kolumdan tuttular. Böyle bir peçete gibi beni kulise attılar. Dediler ki oyun yasaklandı. Neyse festival başkanı geldi. Ben dedim ki yasaklandı olabilir. Oynamayacağım. Sonra festival başkanı dedi ya İstanbul'dan gelmişsin buraya kadar dedi lütfen oyna. Ya diyorum oynayamam yani. Yasak koydunuz yani. Sansürlediniz yani.
Evet aslında.
Yani ben bunu kabul etmiyorum yani. Sonuçta ben bir ruhu oynuyorum ve ben Hasankeyf'i oynuyorum. Yani ben bir ruha da elbise giydiremezsin yani.
Hı hı. Ya da oyunun kostümü bu yani.
Ya evet yani bu yani o yönetmen öyle düşünmüş, öyle tasarlanmış. Yok bir şey giy. E ne giyeyim ne giyeyim bir şey yok. Bir de kanlıyım. Vücut, bedenim hepsi şeyli.
Makyajlı.
Tabii tabii hepsi kanlı. Yani muazzam bir makyajda yaptım. iki üç saat makyajla uğraşmışım. Ya dediler şey giy, bir şey giy. E ne giyeyim? Orada festival başkanı bana ceketini verdi. Ceketi ben kiloluyum. Düğmesi kapanmıyor. Ee, dedi ya bu sana sanki küçük oldu. Ya dedim bütün sorun bu mu? Yani ben ceket nasıl takım elbise giydireyim Hasankeyf'e? O şey bir tişört vardı spor yaptığım için, bir de e, kapri vardı.
Hı hı.
Neyse onu giydim, tişörtümü giydim. Yırttılar, parçaladılar tişörtümü, bağladılar. Kapri giydim. Beni yerde halı gibi serdiler. Boya boya badana yaptılar.
Kalmamıştım.
Evet, boya badana yaptılar üç dört kişi. Oyuna giriyorum. Yine tam oyuna gireceğim bu sefer. Misafirler alındı. Neyse tekrar duygusal oyun ya. Butoh dansı yapıyorum orada, Japon dansı yapıyorum. Baktım tam oyuna tekrar gireceğim. Baktım birisi benim kafamı tutuyor. Diyor, bir fotoğrafını çekebilir miyim?
<laughs> Oyun esnasında.
Çok güzel. Evet evet oyuna başlıyorum ya. Giremiyorum, bir türlü oyuna giremiyorum. Velhasıl bütün aksiliklere rağmen oyuna girdim. Hocam bir de Normalde dediğim gibi ağlıyorum oyunda ama üstüme bakıyorum, kapri giymişim, rezil, rezil bir durum. Bir türlü konsantre olamıyorum.
Oyun kendini göstermiyor.
Evet, giremiyorum. Bir türlü o, o acıyı ya tam acıyı çekeceğim, kapri görüyorum. Acıyı çekeceğim, tişört gör, görüyorum. Hani normalde sırtımı dönmüyorum seyirciye, sırtımı dönüyorum, gülüyorum.
Hı hı.
Çok saçma bir şekilde. O oyunda kesinlikle yani.
Bunu kaldıracak bir durum değil.
Tabii tabii giremedim. Ben de yirmi dakika falan oynadım herhalde. Normalde oyun elli dakika falan, yirmi dakika oynadım. Dedim Biji Kurdu Kürdistan. <laughs> O sahneden indim yani. yirmi dakika oynayabildim, oynayamadım. Böyle bir sansür yemiştik orada.
Sonrasında İstanbul'da yine oynamaya devam etti bu oyun.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Ne yazık ki bazen işte coğrafyalarda böyle, e, durumlar olabiliyor.
Evet. İşte İran'da erkekler de kapatılıyor.
Evet.
<laughs>
Ee, peki yani sonrasında devam etti, e, gösterimler. Keza işte şimdi de yakın bir zamanda hmm, bir çocuk oyunuyla Amed Çocuk Tiyatro Festivali'nde sahne aldınız. Ee, Mirza o Keyban yeni bir çalışma, yeni bir oyun, e, yeni bir yazılmış bir oyun bir yandan da.
Evet. Evet yeni. Evet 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 evet.
Ee, Baver Karahancı yönetti.
Evet.
Siz de üç kişi oynadınız. Ee, Evin, sen ve Erhan Mir.
Erhan evet.
Ee, nasıl bir süreçti? Tek festivalde oynadı şimdiye kadar. Oynamaya devam edecek mi?
Tabii ki vallahi biz yani daha önce çalışmıştık aslında. Ekipten bir kadın arkadaş değişti.
Hı hı.
Sonra bir sekteye uğradı proje. O kadın arkadaşın yerine yeni bir, hani bir biliyorsun İstanbul, İstanbul'da özellikle Kürtçe bilen e, tiyatrocu zaten zor.
Oyuncu bulmak.
Kadın ekstra zor.
Hı hı.
Yani İstanbul, Diyarbakır'da falan o problem yok. Çok Batman'da.
Kürdistan'da evet.
Evet bak orada ama İstanbul'da gerçekten yani akıcı bir Kürtçe konuşabilen e, kadını bulmak çok zor. Kadın oyuncu bulmak zordu. İşte kadın oyuncu değişti. Sonra tekrar çıkardık. Konsept aslında biz de tam istediğimiz bir konsepte gittik. Onlar da dışarıda yani açık havada yapıyorlardı.
Hı hı. Evet.
Biz zaten konsept olarak da biz bu oyunu sahne oyunu gibi yapmadık.
Hı. Tasarımı da dışarı mekan.
Tabii tabii tabii. Biz evet biz dedik ki bu oyun bir dernekte de oynanabilir, dışarıda da oynanabilir, parkta da, bir köyde de oynanabilir. Meydan oyunu gibi düşün.
Hı hı.
Meydan oyunu gibi yaptık konsept. Ve gittiğimiz festivalde tam dedik ya biz zaten bunu istiyoruz. Biz zaten dışarı istiyoruz ve güzel geçti, çok güzel geçti, çok eğlenceli geçti. Çocuklarla iç içe, interaktif.
Hikayesi ne peki Mirza o Keybanu, o Mirza?
Ee, ya onun hikayesi şöyle, işte bir, bir kral var, iki tane çocuğu var. Kral işte düşler ülkesi diyarında hüküm sürüyor, yaşlanıyor. Tacını ya kızına ya da e, oğluna bırakacak.
Oğluna.
Onlar arasında bir yarışma yapıyor. O yarışmayı kazanan, ya tabii ki adil bir şekilde kazanan, yarışmayı kazanan ya kral ya da kraliçe oluyor. Ee, yani burada bizim amacımız çocuklara bir Yardımseverlik işte, doğaya, doğaya yardım, işte hayvanlara yardımı, o yolculukta başından geçen olaylar işte. Sonra kendi çocukların düşüncesini de zorladık. Yani nasıl sana söyleyeyim? Mesela dekor kullanmadık, mesela atıyorum masayı kullanmadık ama o masayı biz mimle yaptık. E, e, mimle yaptık ve e, çocuklar, evet çocuğa, evet doğru kelime, o hayal gücünü geliştirdik ve öyle reaksiyonlar aldık ki artık mesela normalde su da kullanmıyoruz.
Hı. Hayal gücünü biraz daha çocukların.
Çocuklar diyor ki al bu su ya da al bu işte taç.
Hı. Hı hı.
E, onu yaptık. E, güzel geçti oyun. E, ben de işte dediğim gibi Baver yazmış. Biz de oynayacağız, devam edeceğiz yani. Şu an yaz sezonu muhtemelen gideceğiz.
Evet.
Bir birkaç yerle görüşüyoruz. Ee, yine Kürdistan'a gideceğiz.
Hı hı. Oynamaya devam edecek.
Tabii tabii. Ya, İstanbul'da da oyun oynarız ya.
Umarız İstanbul'da da oynar.
İstanbul'da da düşünüyoruz, düşünüyoruz.
Hı hı. Çünkü evet.
İstanbul'da düşünüyoruz. Parklarda falan.
Hı hı. Sadece dış mekanlarda mı yoksa yine sahnede de oynanabilir tabii ki.
Ya tabii tabii sahnede de oynanabilir ama bizim istediğimiz, tabii ki bizim istediğimiz çocuklarla iç içe interaktif bir şekilde çocukların da dahil olduğu.
Öncelikleriniz.
Zaten çocuklar da orada, bizim oyunda çocuklar da oyuncu, birer oyuncu.
Hı.
Sahneye çıkarlar, şarkı okurlar, beraber dans ederiz. Onlar da oyundan replik atıyor.
Hı.
Oyuncu gibiler. Biz onun için hani benim amacım bu aslında.
Sadece seyirci değil çocuklar.
E, yok yok, kesinlikle çok aktifler.
Hı hı.
Hani bütün çocuklar oyunun içinde aslında. Onun için benim asıl istediğim gerçekten, yani bu benim bir hayalimdi zaten. Köy köylerde oyun oynamak.
Hı.
Keşke imkan olsa da mesela köy köy dolaşıp böyle köylerde oynamak.
Hı hı.
Benim belki tiyatro festivallerinde en zevk aldığım buydu. Bu Diyarbakır'daki festival. Ya çocuklarla birleşmek, çocuklarla oynamak çok farklı bir şey.
Hı hı.
Kendi ana dillerinde çocukların o tabii ki oyun izlemeleri, gülmeleri ya kesinlikle yetişkin oyundan daha çok zevk veriyor.
Evet. Üretimlerle buluşması,
Ee, ve daha anlamlı benim için. Gerçekten çocuk oyunları bu yaptığım üçüncü oyun. Ee, daha önce de bu şeyde Şengal'den gelen çocuklara böyle kamplarda yapıyorduk aslında. Hmm. Kamplarda da yaptık.
çalışmalar.
İlk, aslında ilk böyle çocuklarla buluşmam o Ezidi kamplarında, hani Batman'da falan.
Evet.
E, o kamplara gidip e, evet evet o çocuk oyunları oynuyorduk onlarla, o savaştan gelen çocuklarla.
Eğitimlerde, oyunlar.
Hani bir nebze savaş, savaşı unutturmak, o çocuklara moral vermek. Orada başladı aslında çocuk oyunu. Dediğim gibi bu oyun da gerçekten e, Kürdistan'ın köylerine gitmek istiyoruz. Ha, hiç, yani Muş olur, ne bileyim Ağrı olur, Ardahan olur.
Hı hı. Hiç gidilmemiş köyler.
Evet Ardahan olur, e, Adıyaman olur.
Ki Adıyaman'a muhtemelen gideceğiz. Yani öyle görünüyor. Ee, öyle benim için o da o oyun da çok ayrı bir yeri var. O sürecek yani ömürlük artık.
Hadi bakalım, yolu açık olsun diyelim, yeni taze bir oyun o da. Ee, biraz da şeyi konuşmak isteriz. İşte Kürt tiyatrosundan bahsedin, işte festivallere gittik vesaireler falan. Ee, şimdi e, İstanbul'a baktığımızda gerçekten böyle artık daha çok mekanın şey olduğunu görüyoruz, aktifleştiğini, biraz daha kendisine yavaş yavaş alan bulmaya başladığını, seyircisinin yavaş yavaş oturduğunu, oyun takip eden, oyunları izlemeye çalışan bir seyirci var İstanbul'da. Ee, Kürdistan'da bu biraz daha oturmuş bir şey ama İstanbul'da da yavaş yavaş oturuyor. Bunu nasıl görüyorsun? Özellikle işte Kürt tiyatrosundaki işte İstanbul'daki serüveni nasıl ge- geçiyor? Ee, senin bu anlamdaki gözlemin nasıl?
Şimdi tiyatro hmm, şu.
İşte büyük bir sahnenin eksikliğinden bahsettin mesela.
Evet tabii sahnemiz zaten yok.
Genel olarak da işte.
Evet yani şu an bir Kürtçe tiyatroya bir rağbet var.
Hı hı.
Yani bu Henek Henek'in etkisidir. Bazı diziler, Kürtçe dizilerin etkisiyle, evet stand-up'ın etkisiyle yani artık bir bir rağbet var yani daha, çünkü önceden sadece tiyatroyla yürümüyordu.
Hı hı. Hı hı. Kürtçe stand-up'ların.
Biraz ekran, izleyici ekranda seviyor ya mesela.
Hı hı.
O atıyorum Henek Henek'te gördüğü kişileri sahnede görmek istiyor. Ee, ya da dizilerde işte İşev gibi o dizilerde gördüğü karakterleri e, sahnede görmek istiyor. Yani bu aslında Türk tiyatrosunda da bu böyle.
Hı hı.
Hani televizyonda popülersen, evet, e, televizyonda popülersen e, sahnen tabii ki tabii ki sahnende dolar.
Birçok tiyatroda böyle, evet. Sahnedeki iş de biraz daha ilgili geçiyor, evet.
Bugün Şener Şen'in bir oyunu dol, dolur, doluyor yani. Çünkü nedir? Ekranda görüyor. Bu anlamda o tarz şeylerin çok olumlu bir etkisi var. Gerçekten dediğim gibi mesela Erdal Kaya'nın stand-up'ları Türkiye'de en çok izlenen ilk yirmiye giriyor mesela.
Hı hı. Evet.
Bu çok büyük bir başarı.
Başarı, evet.
İlk yirmiye girmek ne demek yani? Kürtçe stand-up'la yani en çok izlenen ilk yirmi tiyatro şey stand-up'lardan bir tanesi.
Evet.
Yani bugün Aydın'da da artık sahne dolduruyor. Bu da Bursa'da, yani biz Türkiye'nin hemen hemen her yerinde artık sahne doldurabilir.
Evet, önemli.
Yani olumlu. Evet, İstanbul'da da mesela artık e, şu an sahneler doluyor. E, seyirci e, seyirci geliyor, izlemek istiyor. E, valla biz de e, devam ediyoruz.
Hı hı. <chuckles> Ya sahnelerin biraz kiraları şu an yüksek.
Yani işte biz tabii ki o
Mali olarak tabii sahneler de çok zor durumlar yaşıyor şu an gerçekten. Ekonomik olarak Türkiye'de çok büyük bir zorluk var ama e, birçok ekip bundan dert yanıyor yani sahne kiralarından.
yani yüzde elli yüzde elli oynuyoruz. <laughs> O da çok şey bir durum yani. Biz mesela bilet, çünkü Türk tiyatrosuyla kıyaslamıyoruz kendimizi. Mesela e, reklam yapmayayım ama X bir sahne mesela zaten Türkçe tiyatro kitlesi vardır. E, evet o sahnede oynandığında yüzde elli yüzde elli yapabilir ama Kürtlerin öyle bir şeyi yok mesela. Bir Türk tiyatrosundan Türk tiyatrosuna izleyici gelmiyor bize.
Garantisi yok, evet.
Yani o sahne istediği kadar İstanbul'un en iyi sahnesi olsun.
Kimse e, Kürtçe oyun var diye izlemeye gelmiyor. Bütün Türkler gelmiyor yani.
Hı hı.
Evet, Türk arkadaşlarımız gelip izliyorlar. Bizim şahsi birebir tanıdığımız insanlar gelip izliyor.
Ama seyirci kapasitesinden bahsediyorsun.
E, e, şey, evet ama zaten bir kitle bizim kitlemiz. Gelen Kürtçe için geliyor. E, bunu da yüzde elli onu sahneyle paylaşmak biraz e, zorumuza gidiyor yani. Keşke bir sahnemiz olsaydı İstanbul'da.
Hı hı.
İnşallah olur ya.
Evet, peki zaten bak hali olarak şey, genel olarak sürece baktığımızda olumlu bir atmosfer var artık. Bir barış sürecinden geçiyoruz. Tanık, çok önemli günlere tanıklık ediyoruz aslında bir yandan da.
Evet. Evet.
Bunun da muhakkak kültür sanata bir yansıması olacaktır diye öngörüyoruz. Çünkü yeni bir dil inşa ediliyor, yeni bir barış dili söz konusu. Bu dilin kültür sanata yansımalarını peki mesela nasıl görüyorsunuz?
E, vallahi şu an sürecin <laughs> başındayız. Yani inşallah umudumuz var. Yani umudumuz var. Bir e, nasıl söyleyeyim? Zaten çok geçen sefer de konu çok sekteye uğratıldı bu kayyumlar. Bu kayyumlar e, Kürt sanatını, Kürt tiyatrosunu baya baya sekteye uğrattı yani. E, gençliğimizi götürdü bu kayyumlar. İnşallah bundan sonra bu süreç böyle devam etsin de yani gerçekten bizim belediyelerimize zaten kayyumlar atanmasa, festivallerimizi kendimiz yapsak ne bileyim her türlü gelişir.
Hı hı. Evet.
E bu süreçte sadece şu an sadece
Ama zaten genel olarak herkesin nefes almaya ihtiyacı var.
evet sadece umudumuz var yani.
Sadece hı hı.
Çok da inşallah <laughs> sözleri tutarlar bilmiyorum.
Yani genel olarak sürece baktığımızda özellikle barışın ihtiyaç olduğunu görüyoruz gerçekten.
Tabii.
Barışa bütün herkesin ihtiyacı var. Sadece sanat nezdinde değil, toplum nezdinde ihtiyaç var.
Tabii. Nefes almamız lazım.
Evet, bir, bir araya gelmeye ihtiyaç var. Çünkü işte bahsettiğimiz o işte İstanbul'da yapılan Kürt Kültür Günlerinin yapılamadığını gördük yıllardır.
Evet tabii tabii tabii.
Birçok festivalin dediğin gibi yani halkların işte bir araya gelmesinin uzun bir zamandır önüne geçiliyor bu bazı nedenlerden kaynaklı. İşte kayyumlar, yasaklamalar, iptaller, salon iptalleri, kamusal alanda Kürt sanatının ve Kürt temsiliyetinin olmadığı yıllardan geçtik.
Tabii tabii.
Umarız ki dediğin gibi yani uzun bir zaman bizi bekliyor. Belki zorlu ama burada gerçekten o barış dilini belki sanatın üzerine çok iş düşüyor. Yani o barışın dilini bulmamız gerekiyor mu?
Tabii ki. Kesinlikle gerekiyor yani bir nefes alma ihtiyacımız var, bir kendimizi görme ihtiyacımız var. Yani İstanbul'da neden mesela atıyorum Sarıyer'de neden bir çocuk oyunu oynamayalım parkta? Kürtçe çocuk oyunu oynamayalım.
Hı hı.
Ya da Esenyurt'ta neden oynayamayalım? Böyle parkta, alanda çocuklarla bütünleşmeyelim. Bu iki taraf için de çok güzel bir şey yani.
Ya da herkes
Her iki taraf için de çünkü zaten Türkçe tiyatro var. Oynanıyor yani her yerde ama Kürtçe tiyatronun da yani
kendini temsil alanları umarız bulur bu süreçte de artıları olarak diyelim.
dünyada en çok Kürt nüfusu İstanbul'da yani.
Evet.
Dünyada en çok Kürt nüfusu İstanbul'da. İstanbul'da Kürtlere yönelik bir devlet devletin bir kültür sanat politikası yok. Yani Denizde damla vardı. Yani o da yoktu yani. Gerçekten yok. Olsun yani dediğim gibi dünyada en çok Kürt'ün yaşadığı yer İstanbul ve İstanbul'da da e, bir zahmet yani Kürtlere yönelik kültür sanat faaliyetleri olsun yani. Belki dediğin gibi bu çözüm süreciyle inşallah e, bizim de elimize ne geliyorsa biz de tabii ki elimizi taşın altına sokarız. İnşallah e, düzelir yani.
Peki var mı Şah Performans'ın önünde yeni çalışmalar, üretimler, çocuk oyunu seyircisiyle buluşmaya devam edecek? İşte yaz ayına girdik ama genelde bu yaz aylarının sonlarında bir ekip bir araya gelir, neler yapacağını biraz ay, yıllık aylık planlamalarını çıkarırlar.
Tabii ki.
Var mı böyle bir hazırlık?
Kesinlikle çok güzel bir projemiz var yani. Şu an zaten şey aşamasındayız, ekip e, kurma aşamasındayız. E, valla sürpriz mi olsun <laughs> söyleyelim mi bilmiyoruz ama <laughs> yani bir bizim o da hmm, hani bu çözüm <laughs> sürecinden sonra artık yapmamız gereken yani bir müzikal tarzı, müzikal tarzı bir şey yapmak istiyoruz.
Biraz, birazcık bahsedelim.
Hem oyun, tam müzikal değil de oyun, müzikal evet.
Müzikli oyun.
Ee, işte Kobani Savaşı'nı anlatan bir şey düşünüyoruz. Var, metin de var. İşte şu an dediğim gibi şu an ekip kurma aşamasındayız. Biraz kalabalık, kalabalık ekip olacak. Ee, yapabilirsek inşallah.
Güçlü bir çalışma, evet.
Evet evet yani bir Kobani'de yapalım yani. <laughs>
Ee, bu şeyi anlatan bir metin olacak herhalde.
Tabii tabii.
Müzikal, dans, performansın olduğu bir çalışma.
Evet evet evet. Yani savaşı evet. Ee, Kobani Savaşı'nı anlatan bir e, tiyatral bir evet evet.
Bir çalışmayla baş başasınız şu an.
Evet evet şu an düşünüyoruz işte kast aşamasındayız diyelim.
Bakalım. Hı hı. Yolu açık olsun diyelim.
İnşallah.
Ee, belki işte önümüzdeki zamanlarda e, sahnelendiğinde bir araya geliriz, tekrar konuşuruz e, Tuncay.
Evet. Evet. O da heyecan verici bir proje gerçekten. Heyecanlandırıyor yani.
Evet. Şah Performans'ın e, bir mekanı yok ama şu an oyunlarını oynamaya devam ediyor.
<laughs> Evet. Tabii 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 tabii.
Repertuarı hazır, oyun performansları hazır.
Tabii tabii.
E, sezonu bekliyor yeniden tekrar diyelim.
Tabii tabii.
Aynı zamanda yeni bir çalışması da var e, proje aşamasında.
Evet.
Yolu açık olsun diyelim. Tek, çok teşekkür ederiz programımıza katıldığın için.
Teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eklemek istediğin bir şeyler var mıdır?
Yok. Biz teşekkür ediyoruz. İnşallah dediğim gibi.
Her şey güzel olur.
Her şey güzel olur.
<laughs> İyi gelir bize de.
<laughs> Her şey güzel olur. Bu yüzyıl Kürtlerin yüzyılı olsun yani. İnşallah.
Umarız barış dolu, huzur dolu bir yaşam bizler için ve bütün dünya için diyelim.
E, tabii ki.
Çok teşekkürler tekrardan.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Sanatın Penceresi'nin bu haftaki konuğu tiyatrocu Tuncay Özel'di. Şah Performans'taki üretimlerini ve oyunlarını üzerine konuştuk. Haftaya yeniden Sanatın Penceresi'nde görüşmek üzere.